Herkese merhabalar. Ben Mert Yılmaz, İnfo Yatırım Genel Müdür Yardımcısıyım. Bugün sizlerle piyasalardaki son durumu değerlendirmeye çalışacağız Forex için. Ama öncesinde kısa bir vaktinizi alarak bizleri çok heyecanlandıran, mutlu eden bir projemizden İnfo Yatırım adına söz etmek istiyorum. Duyacağınızı tahmin ediyorum. Bugüne kadar duymuşsunuzdur. Borsa Okulu projesini hayata geçirmek için uzun bir uğraş verdik ve sonunda süreci tamamladık. Bini aşkın genç arkadaşımız Borsa Okulumuza başvurdu. Kılı 40 yaran bir eleme sürecinin sonunda 15 arkadaşımızın okula kaydını gerçekleştirdik. Bugün için öğrenci gibi gözükseler de onlar bizim ileride çalışma arkadaşlarımız olacaklar. Bir iş garantili projeydi çünkü bu. Kendileri Türkiye'nin çok önde gelen isimleriyle çalışacaklar, eğitimlerini alacaklar. Sonrasında lisans süreçlerini tamamladıktan sonra İnfo Yatırım'ın bir çalışanı, bizlerin çalışma arkadaşı olacaklar. Bu proje hem ülkeye güvenimizi göstermesi açısından, hem ülkenin gençliğine güvenimizi göstermesi açısından, hem sektöre güvenimizi göstermesi açısından bizim açımızdan son derece önemli. Ümit ediyorum bu konuda da bir önderlik etmiş oluruz. Hem de ülkenin pırıl pırıl 15 tane gencine bir iş imkanını sunma şansımız oldu. Okulun kapıları 5 Aralık'ta açılacak, ders zili çalacak. Arkadaşlarımız zorlu bir süreç bekliyor. Eminim ki piyasamıza çok kıymetli 15 tane genç arkadaşımızı kazandıracağız ve yeni yılla beraber tekrar bunu bir gelenek haline dönüştürmeyi düşünüyoruz. Emeği geçen herkese, başta fikrin sahibi Kurumsal İletişim Direktörümüz Mine Uzun'a, İnfo Yatırım'ın tüm üst düzey yöneticilerine, projede emek harcayan tüm mesai arkadaşlarıma da teşekkürü bir borç bilirim. Piyasalara dönecek olursak aslında filmi biraz geriye sararak anlatmak belki daha doğru olacak. Türkiye ekonomisinde önemli bir takım yönetim değişiklikleri oldu biliyorsunuz. Öncesinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda yapılan bir görev değişikliği, Sayın Uysal'ın görevden alınması ve Sayın Ağbal'ın yerine getirilmesi. Hemen bir ertesi gün Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın görevinden istifası ve yaklaşık bir günü aşan bir süre ortada kalan bir belirsizlik durumundan sonra istifanın Cumhurbaşkanı tarafından kabulü ve Sayın Lütfi Elvan'ın Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Hazine ve Maliye Bakanı olarak atanması. Bu iki yönetim değişikliği Türk lirasında bir önemli pozitif ayrışmayı beraberinde getirmişti. Ancak esas önemli değişikliğin Sayın Cumhurbaşkanı'nın o hafta partisinin grup toplantısındaki yaptığı açıklamalarda ortaya çıktığını gördük. Bir söylem değişikliğini net biçimde Sayın Cumhurbaşkanı ortaya koydu. Yapısal reformlar, hukuk reformu, yabancı yatırımcıya verilen mesajlar, enflasyon kadar faiz verilmesi ihtiyacı, bir acı reçete söylemi. Bunların hepsi piyasaları oldukça memnun etti, heyecanlandırdı ve ciddi bir rally gördük. Sonrasında 19 Kasım'a geldiğimizde Merkez Bankası piyasaları yanıltmadı. Piyasa beklentisi kadar bir faiz artışı gerçekleştirildi ve politika faizi 10.25'ten 15'e çekildi. Aslında çok da değişik bir şey yapılmadı. Çünkü aynı Merkez Bankası toplantının bir önceki günü zaten piyasaya parayı 14.80 faizle veriyordu. 15'e yükseltti ama piyasanın beklentisini karşılaması açısından önemli. Özellikle Sayın Bakan'ın ve Sayın Başkan'ın enflasyon vurgusu son derece önemli. Tabii arkasından BDDK'dan gelen adımlar var, Merkez Bankası'ndan gelen adımlar var, yabancı yatırımcıya verilen mesajlar var. Bunların hepsinin bir rahatlama yarattığını gördük ama şimdilik dolar TL için şunu söylemek mümkün. 7.50 bir kere dip olmuş gibi gözüküyor. Şu anda bu videoyu çektiğim dakikalarda 7.80'in bir miktar altında. Benim de beklentim kısa vadede 7.50'nin dip olup 7.70-7.80 aralığında bir konsolidasyonun söz konusu olabileceği yönündeydi. Çünkü aslında şöyle olur. Piyasa genelde yeni gelen Merkez Bankası Başkanı test etmek ister. Ki Sayın Ağbal çok zorlu bir süreçte. Hatta Merkez Bankası'nın nefesi 19'una kadar yeter mi yoksa bir ara toplantı ihtiyacı doğar mı söylemlerin arasından geldi. Ve 19 Kasım'a kadar süreci gayet başarılı bir biçimde yönettiler. Sonrasında piyasa beklentisi karşılandı ve piyasada bir normalleşme adımı atıldı. Kısa vadede Merkez Bankası görevini tamamladı. Şimdi bütün ekonomi paydaşlarının yapması gerekenler var. Ama dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı özellikle hukuk reformu başta olmak üzere söylemiş olduğu bazı şeyler piyasaları heyecanlandırdı. Şimdi piyasa açıkçası söylemle kendisinin yani piyasalar bir alan açtılar bu söylemlere karşılık ve o alanın neredeyse tamamı kullanıldı. Bundan sonrası artık eylem zamanı. Bu eylemleri ne kadar çabuk hayata geçirirsek ya da geçirme konusunda adımları ne kadar hızlı atarsak piyasa fiyatlaması buna göre değişecektir. Elbette ki dış konjonktür işte Biden'ın Amerika'da kazanması, Ocak'ta görevi teslimi, S-400 konusu, Halkbank konusu gibi Türkiye-Amerika ilişkileri, işte Aralık ayının ortalarına doğru Avrupa Birliği ile yaşanacak süreç. Bunların hepsi risk olarak önümüzde şüphesiz ki duruyor. Doğu Akdeniz konusu bunlardan bir tanesi. Ama bir pozitif hava şu anda piyasalarda hakim. Volatilitenin kur tarafında hala yüksek olduğunu söylemek mümkün. Yani volatilite hep yukarı giderken yüksek olmaz, aşağı gelirken de yüksek olabilir. Şimdi oranın, o volatilitenin biraz sönmesini, sönümlenmesini beklememiz gerekecek. Şimdilik bir kere net olarak ekonomi yönetimi 8.50'den bir rahatsızlık duyduğunu ortaya koydu. 7.50 aşağıda dip olarak teyit edilmiş gibi gözüküyor. Teknik olarak 7.96, psikolojik olarak 8 lira seviyesinin üstüne çıkmadığı sürece bu sakinlik yavaş yavaş devam edecek gibi gözüküyor. Umarım da öyle olur. Borsa tarafına gelince demin anlattığım gerekçeler, sonrasında bunların yanı sıra daha doğrusu Dünyada ardı ardına gelen Covid-19'a karşı ortaya çıkan aşı haberleri bütün dünya piyasalarında hisse senedi varlıklarına önemli bir yönelim beraberine getirdi. Biz de 1100-1200 puan seviyesinde uzun süre seyreden Borsa İstanbul Endeksinin bugün itibariyle neredeyse 1350 puan seviyesine kadar geldiğini gördük. Çok ucuz, hatta kendi adıma sudan ucuz diye tanımladığım bankacılık endeksinin atılan adımlar, kurdaki gerileme ve pek çok iyimser beklentiyle ki 400'ün altına kadar gelmiş bir 5 yıllık CDS primi görüyoruz Türkiye tahvilleri açısından. Ciddi bir hareketi beraberine getirdi. Şimdi bundan sonrası artık biraz bence dikkatli olunması gereken yerlere doğru gelindi. Yani 1095'ten başlayan hareket bizi 1345'lere kadar getirdi. Hala bu seviyelere rağmen borsanın ucuz olduğunu söylemek mümkün. Ama kısa vadede yukarı yönlü bu kadar hızlı yaşanmış bir hareketin ardından bir kar satışının gelmesini beklemek de mümkün. Aslında kar satışı geliyor. Piyasa bunu gün içinde karşılıyor da, kuvvetli de gözüküyor ama borsa yatırımcısı açısından biraz dikkatli olmakta fayda var. Özellikle yakın zamanda oluşmuş iki tane gap var. Yani görülmeyen fiyat var endeks açısından. Bu gapler teknik olarak dolacak ama bu dolma kısa vadede mi olur, biraz daha uzun vadede mi olur? Onu beraber izleyeceğiz. Merak edilen konulardan bir tanesi de altın fiyatları. Özellikle aşı haberleriyle beraber yani riskli varlıklara yönelimin altın fiyatlarında bir aşağı yönlü hareketi beraberine getirdiğini görüyoruz. Dünyadaki en büyük alıcılardan olan altın ETF'lerinin ve hep yukarı yönlü bir long pozisyon almak ya da bir pozisyonlanmada yoğunlaşmadan kaynaklanan bir takım sert hareketler olduğu gözüküyor. Stoplar çalışıyor ve 1800 seviyelerine kadar geldi. Uzun süredir orası da işte 1850-1950 bandında gidiyordu. 1850'nin aşağı doğru geçilmesi ons tarafında aşağı doğru hareketin hızlanmasına neden oldu. Benzer bir aynı zaman zarfında Türk lirasındaki geri çekilmede gram altında 540 liraları görmüş gram altının 450 lira seviyelerine kadar gerilemesine neden oldu. 1800'ün altına doğru kayma ihtimali teknik olarak ons altında gözüküyor. Burada tabii dolar TL de önem arz etmeye devam edecek. Ama dediğim gibi ben Türk lirasında şu anda bugünkü gündemle, yani piyasaları tekrar heyecanlandıracak bir aksiyon alınmadığı sürece, söylemden ziyade eyleme geçilmediği sürece 7.50'nin altına gelme ihtimalinin zayıf olduğunu düşündüğümü söyleyeyim. Yatırımcının, özellikle bireysel yatırımcının her dövizdeki gerilemeyi alım fırsatı olarak düşündüğünü söylüyordum. Perşembe günü Merkez Bankası tarafından açıklanan istatistikler de bunu gösterdi. Uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Bir kez daha özetlemeye çalışayım. Atılan adımlar meyvelerini vermeye başladı. Türkiye bu zorlu sürece bir günde ve bir hatalı kararla gelmediği için bir anda bir kararla bir günde buradan çıkmasını beklemek maalesef çok gerçekçi değil. Pandeminin etkilerinin derinleşerek devam ettiğini görüyoruz. Maalesef ülkemizde İstatistiklerle ilgili ortaya çıkan karmaşanın yarattığı bir negatif hava da var. Ama buna rağmen dolar TL'de hala 7.50'nin dip olduğunu ama 7.70'lere doğru gerilemelerde vatandaşın hala alım yönünde hareket edeceğini düşünüyorum. 7.96 teknik, 8 lira psikolojik seviye. Ama her şeye rağmen geçtiğimiz günlerde 8 liranın üstüne gitse de kur, kamu bankalarının satış yönünde hareket etmemesi, hatta kamu bankalarının aşağı yönlü hareketlerde döviz açık pozisyonlarını kapatma yönünde hareket etmeleri bir kere serbest piyasa koşullarına, kurallarına dönmek açısından önemli. Borsada dediğim gibi önemli bir ralli yaşandı. Özellikle bankacılık sektörü hisselerin önderliğinde. Ama buraların artık biraz dikkatli, ihtiyatlı olması gereken yerler olduğunu düşünüyorum. Hala ucuz, hala orta uzun vadede yukarı bir potansiyel var. Özellikle Türkiye'nin tahvil faizlerindeki gerileme, CDS primlerindeki gerileme yukarı doğru marjı açıyor ama bu yaşanmış hızlı yükselişin ardından bir miktar bir sakinleşme, bir dinlenme, bir yeni maliyetlenme süreci yakın zamanda söz konusu olabilir. Altında da buralara kadar gelmişken 1800 dolar onstan söz ediyorum. 1800 doların altına doğru bir kayma benim açımdan çok sürpriz olmaz. Bu vesileyle bir kez daha İnfo Yatırım adına piyasa görüşlerimizi aktarmamıza vesile olan, fırsat veren Foreks ailesine ve Neslihan Köroğlu'na çok teşekkür ediyorum. İnfo Yatırım'da özellikle bizleri çok heyecanlandıran Borsa Okulu projesini sizlerle de paylaşmak istedim kendi adıma. Ümit ediyorum oradan da çok güzel, çok keyifli paylaşımları sizlerle gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Belki de bir süre sonra okulumuzdan yetişen genç arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz de sizlerle piyasa görüşlerini aktarmaya başlayacaklardır. Herkese önce sağlıklı, sonra mutlu, huzurlu günler ve iyi bir hafta sonu diyorum. Hoşça kalın.